Biliyorsunuz emekliler emekli olduklarında kıdem tazminatı hak ederler ve alırlar. Fakat birçok emekli emekli olduktan sonra da çalışmaya devam ediyor. Ve sordukları soru şu: biz emekli olarak çalıştığımız dönemin kıdem tazminatını nasıl alabiliriz? Bunun genel olarak 3 hali var. Birincisi sağlık sebepleri. Artık o işi yapamayacak durumda olduğu konusunda sağlık kurulundan rapor alınırsa. İkincisi işveren tarafından 4857 sayılı İş Kanunu'nun 17. maddesi gereğince işten çıkarılırsa. Üçüncüsü de hülle dediğimiz yöntem. Biliyorsunuz kişiler emekli olduktan sonra sosyal güvenlik destek primiyle çalışabilirler veya vazgeçip normal işçi gibi çalışabilirler. Tabii normal işçi gibi çalıştıklarında da emekli maaşlarını kestirmek zorundadırlar. Benim size tavsiyem hülle dediğimiz bu sistemde emekli olarak çalıştığınız iş yerine başvurup ben artık SGDP ile çalışmak istemiyorum, normal çalışmak istiyorum deyin. İşveren sizi normal olarak bir veya birkaç ay bildirdikten sonra da yeniden emeklilik talebinde bulunun. Biliyorsunuz emekli olunca da kıdem tazminatını hak etmiş olacaksınız. Hülle yöntemi bizim için uygulanabilecek en güzel yöntemlerden bir tanesi.